Abi. Buradayım. Aa, öldürme beni. Öldürme beni. Öldürme. Hayır, ölüyorum. Ölürsem vallahi döveceğim. Sarılmanı seviyorum. Tüfeği olan var mı? Şunun kafasını patlatacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. What? Neredesin sen? Yerini söyle oğlum. Konumunu söyle. Neredesin? Aa! Diyorum. Foxy. O sırada canavar içinden. Foxy benim en sevdiğim oyuncak. Arkadaşlar, bu arada bu son tur. Bu şeyde de girince bitireceğim videoyu. Ben videoyu bitireceğim. Katil bilanço geliyor. Afa, ben videoyu kapatacağım. Hediyeyi buldun mu?
Buldum.
Nerede?
Çadırın içinde.
Aslı. No. Yemin et. Yalancı. Hiç kimse öldüremiyorsun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.